Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Bu haftaya zinde başlamaya ne dersiniz? Haydi başlayalım o zaman. İlk önce burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Daha sonra kollarımızı yukarı kaldırıyoruz ve ellerimizi açıp kapatıyoruz. Sonra kollarımızı öne uzatıyoruz ve ellerimizi açıp kapatıyoruz. Sonra başımızı öne, arkaya, sağa, sola çeviriyoruz çocuklar. Evet, kendimizi daha zinde hissediyorsak bugünkü dersimize başlayalım mı? Bugünkü dersimiz Türkçe dil etkinliği ve sanat etkinliği, taşıtlar ve trafik kuralları hakkında biraz sohbet edelim. İnsanların ve arabaların birlikte hareket ettiği durumlarda trafik polisi güvenliği sağlar. Trafiğin aksamaması ve kazaların yaşanmaması için bu kurallara uymamız gerekir. Bu işaretlere trafik işaretleri denir. Kırmızı, dur. Sarı, hazır ol. Yeşil, geç. Evet çocuklar, şimdi çok güzel bir parmak oyunumuz var. Hep birlikte oynayalım. Parmak oyunumuzun adı karşıdan karşıya geçme. İki kardeş yürümüşler. Karşılarına trafik lambası çıkmış, durmuşlar. Kırmızı yanmış, dur demiş ama küçük kardeş durmamış. Yürümüş. Büyük kardeş onu geri çekmiş. Sonra yeşil yanmış, geç demiş ve yürümüşler. Bu kez de karşılarına trafik polisi çıkmış, dur demiş. Durmuşlar. Trafik polisi geç demiş, geçmişler ve yürümüşler. Koşa koşa evlerine gitmişler. Evet çocuklar, şimdi sanat etkinliği dersimizde ben sizin için çok güzel bir araba çizdim ve kırmızı renkte boyadım. Siz de evde istediğiniz gibi araba çizebilir, istediğiniz renklerde boyayabilirsiniz çocuklar. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın çocuklar.